İlişkilerde en çok sorulan sorulardan biri şudur: kim daha çok emek veriyor? Bu soru aslında aşkın kalbinde gizli büyük bir dengeyi işaret eder. Çünkü aşk sadece duygularla değil, zamanla, ilgiyle ve fedakarlıkla da yaşar. Eğer bu denge bozulursa, ilişkinin büyüsü yavaş yavaş kaybolur ve taraflar birbirini yanlış anlamaya başlar. Bazen bir taraf çok koşar, çok ister, çok uğraşır. Karşısındaki ise geri planda kalır, çabasını göstermekten kaçınır. İşte o zaman ilişkide sessiz bir savaş başlar. Fazla emek veren kişi kendini yorgun hisseder, az emek veren ise her şeyin normal olduğunu düşünür. Bu fark zamanla kırgınlıkların birikmesine sebep olur. Oysa sağlıklı bir ilişki kimin daha çok verdiği üzerine kurulmaz. Sağlıklı bir ilişki her iki tarafın da kendini değerli hissettiği bir dengede yaşar. İşte bugün bu dengeyi, neden bozulduğunu ve nasıl yeniden kurulabileceğini konuşacağız. Çünkü dengesi bozulan her yatırım, ilişkiyi ya büyütür ya da çökertir. İlk önce şunu kabul edelim. İlişkilerde yatırım sadece para değildir. Yatırım, zamanını ayırmaktır. Yatırım, karşındakine dikkatini vermektir. Yatırım, emek göstermektir, plan yapmaktır, fedakarlıktır. Yani kısacası, hayatından parça koparıp karşı tarafa aktarmaktır. İlişkiyi güçlü kılan da tam olarak budur. Ama sorun şu ki, bu yatırımlar her zaman eşit yapılmaz. Bir taraf bütün planları yapar, buluşmaları ayarlar, sürprizler hazırlar. Diğer taraf ise çoğunlukla alan tarafta kalır. Bir süre sonra bu eşitsizlik görünmez bir duvar örer. Çünkü insan doğası gereği verdiğinin karşılığını almak ister. Bu noktada işin içine kadın ve erkek bakış açıları girer. Kadınlar çoğu zaman duygusal emek üzerinden yatırım yapar. Küçük detayları düşünür, ilgisini hissettirir, duygusal bağ kurmaya çalışır. Erkekler ise çoğunlukla zaman, güven ve maddi emek üzerinden yatırım yapar. Her iki yatırım da kıymetlidir ama farklı biçimlerde görünür. Sorun şu ki, bazen erkek kendi yatırımını daha büyük görür, kadın ise kendi emeğini küçümsendiğini düşünür. Erkek der ki, ben işten sonra kilometrelerce yol geldim, tüm gün çalıştım. Kadın der ki, ben senin için düşündüm, bekledim, ilgilendim. İşte yanlış anlaşılmaların kökeni burada ortaya çıkar. İlişkilerde yatırım dengesini bozan en büyük şeylerden biri idealizasyondur. Yani ilişkinin başında taraflardan biri çok fazla emek verir. Çünkü karşı tarafı kaybetmek istemez. Ama bu fazla yatırım zamanla alışkanlığa dönüşür. Karşı taraf daha az verdiğinde bile bu normalleşir. Denge kaybolur ve sorunlar başlar. Bir diğer neden ise korkudur. Kaybetme korkusu özellikle erkeklerde fazladan çaba harcamaya sebep olur. Arar, sorar, sürekli mesaj atar, plan yapar. Oysa kadının ihtiyaç duyduğu şey bazen sadece alan, bazen sadece huzurdur. Fazla emek, karşı tarafta baskı gibi algılanır ve geri çekilmeye yol açar. Çerçeve kaybı da bu işin tam merkezinde durur. Erkek, ilişkiyi yönetmesi gereken yerde aşırı uyumlu hale gelirse, kendi duruşunu kaybeder. Sürekli kadının istediğini yapmak, kendi değerini geri plana atmaktır. Bu durumda kadın, erkeği artık lider görmez. Çekim azalır ve ilişki yavaş yavaş çözülmeye başlar. Yatırım dengesini bozan bir diğer faktör, alışkanlıktır. İnsan sürekli verdiğinde, karşı taraf bunu doğal bir hak gibi görmeye başlar. Başta teşekkür edilen çaba, zamanla sıradanlaşır. İşte burada tehlike başlar, verilenin kıymeti azalır, verenin enerjisi tükenir. Böyle olunca ilişki tatmin yerine hayal kırıklığı üretir. Peki kadınlar neden daha çok duygusal yatırım yapar? Çünkü kadın, ilişkide güveni ve bağlılığı duygular üzerinden hisseder. Detayları hatırlar, küçük sürprizler planlar, ilgiyi gösterir. Erkek için bu küçük gibi görünür ama kadının dünyasında bu, ilişkinin temel taşını oluşturur. Erkekler ise daha çok zaman, emek ve kaynak üzerinden yatırım yapar. İş çıkışı kilometrelerce yol gitmek, plan yapmak, korumak. Bunlar erkeğin yatırım biçimidir. Ama erkek, çoğu zaman bunları görünür kılmayı başaramaz. Kadın ise bu çabaları çoğu kez doğal bir süreç gibi algılar. Yanlış anlama işte burada ortaya çıkar. Erkek, ben her gün uğraşıyorum, der. Kadın, benim duygularımı önemsemiyorsun, der. İki taraf da aslında yatırım yapar ama farklı dillerde konuşurlar. Çatışma, bu farklılıkların değer görmemesinden kaynaklanır. Unutma, ilişkide asıl mesele eşitlik değil, dengedir. Kim daha çok verdi sorusu, aslında kimin emeğinin daha çok hissedildiğiyle ilgilidir. İki taraf da farklı biçimde yatırım yapar. Eğer bu farklar görülmezse, taraflardan biri sürekli eksik hisseder. İlişkilerde en sık görülen sorunlardan biri, taraflardan birinin ben her şeyi yapıyorum şikayetidir. Aslında çoğu zaman bu tamamen doğru değildir. Sorun, karşı tarafın verdiği emeği görememekten veya değerini fark etmemekten kaynaklanır. Denge bozulduğunda şu tablo ortaya çıkar. Biri daha çok çaba harcar, karşılığını alamaz ve kırılır. Diğeri ise fazla bir şey yapmadığı halde ilişkiyi normal görür. Bu durum uzun vadede güveni sarsar. Çünkü aşk karşılıklılık ister, tek taraflı yatırımın ömrü kısadır. İşte bu yüzden sağlıklı bir ilişkinin ilk şartı görmektir. Karşındakinin çabasını görmek, fark etmek, değerini bilmek. Küçük bir teşekkür, samimi bir takdir bazen en büyük hediyeden daha değerlidir. Çünkü insan en çok emeğinin fark edildiğini hissetmek ister. Ama sadece görmek de yetmez. Aynı zamanda dengeyi korumak gerekir. Ne tamamen geri çekilmek ne de kendini tüketene kadar vermek. Yatırım doğal akışında olmalı. Zorlama değil, isteyerek verilen emek ilişkide gerçek bağ kurar. Burada özellikle erkeklere seslenmek istiyorum. Çerçevenizi koruyun. Fazla emek verirken kendinizi kaybetmeyin. Kadını mutlu edeceğim diye kendi hayatınızı, hedeflerinizi, duruşunuzu yok saymayın. Çünkü kendini unutan bir erkek zamanla değerini de kaybeder. Kadınlara da bir hatırlatma yapmak gerek. Erkeğin emeğini küçümsemeyin. Onun sessizce yaptığı fedakarlıklar, uzun yollar, geç saatlerde verdiği çabalar da en az sizin duygusal emeğiniz kadar kıymetlidir. Bir erkeğin motivasyonu, emeğinin görülmesiyle artar. Görülmeyen çaba zamanla geri çekilmeye dönüşür. İlişkide yatırım dengesi aslında bir matematik değildir. Kimin yüzde kaç verdiğiyle ölçülmez. Bazen küçük bir bakış, büyük bir emekten daha değerlidir. Bazen bir sarılma, bütün gün süren çabayı unutturur. Önemli olan karşılıklı tatmin duygusudur. Peki bu dengeyi neden kaybediyoruz? Çünkü çoğu zaman beklentilerimizle hareket ediyoruz. Ben verdim, karşılığını almalıyım mantığı ilişkiyi ticarete çeviriyor. Oysa aşk bir alışveriş değil, paylaşımdır. Beklentiyle yapılan yatırım, karşılık alınmazsa hayal kırıklığı yaratır. Bir başka neden ise iletişim eksikliğidir. Duygular söylenmediğinde, çabalar görünmediğinde yanlış anlamalar büyür. Kadın ilgisiz hisseder. Erkek değer verilmediğini düşünür. Oysa çoğu sorun basit bir cümleyle çözülebilir. Emeğini görüyorum, teşekkür ederim. İlişkilerde yatırımın sağlıklı olması için şunu bilmek gerekir. Denge bir günde kurulmaz. Bu sürekli korunan bir süreçtir. Tıpkı bir terazi gibi bazen kadın ağır basar, bazen erkek. Önemli olan terazinin uzun vadede dengede kalmasıdır. Erkek fazla emek verdiğinde kadının bunu görmesi gerekir. Kadın fazla çaba gösterdiğinde erkeğin bunu fark etmesi gerekir. Görülmeyen çaba değer kaybı yaratır. Değer kaybı olduğunda ise ilişki yavaş yavaş tükenmeye başlar. Sağlıklı ilişkilerde taraflar birbirini yormaz. Emek karşılıksız değil, gönüllü olarak verilir. Kimse ben her şeyi yaptım, o hiçbir şey yapmadı demek zorunda kalmaz. Çünkü iki taraf da birbirinin çabasını hissettirir ve takdir eder. Burada önemli bir nokta daha var. Yatırım sadece sevgiliye değil, kendine de yapılmalı. Kendi hayatına emek vermeyen biri, başkasına verdiğinde tükenir. Kendini geliştiren, hedefleri olan, özgüvenli bir kişi, ilişkide verdiği emeği de değerli kılar. Disiplinsizlik, yatırım dengesini bozar. Sözüne sadık olmamak, plansız yaşamak, kendi hayatına özen göstermemek. Tüm bunlar karşı tarafta güvensizlik yaratır. Çünkü ilişki sadece duygu değil, aynı zamanda güven üzerine kuruludur. Güven olmayınca yatırım da boş bir çaba olur. Disiplin ise özgürlük getirir. Kendi hayatında düzenli olan bir erkek, ilişkide de güçlü durur. Kadın bu düzenin verdiği güveni hisseder. Böylece ilişkiye yaptığı yatırım da karşılık bulur. Çünkü disiplinli biri hem kendini hem karşısındakini değerli hissettirir. İlişkide yatırım dengesini korumanın yolu sürekli olarak iletişim kurmaktır. Sessiz kalmak, kırgınlıkları içe atmak, biriktirmek. Bunların hepsi dengesizliği büyütür. Oysa açık konuşmak yanlış anlamaları önler. Benim için yaptığın şeyleri görüyorum demek sandığından çok daha güçlü bir etkidir. Bir taraf sürekli verirken diğer taraf sadece alıyorsa bu sağlıklı değildir. Bu durum ilişkide bağımlılık yaratır. Veren taraf yorgun düşer, alan taraf alışkanlık geliştirir. Gerçek denge karşılıklı akışta gizlidir. Yani hem almak hem vermek doğal bir döngü içinde olmalıdır. Bazı erkekler ilişkiyi tamamen kadının mutluluğu üzerine kurar. Onun isteklerini yerine getirir, sürekli fedakarlık yapar, kendini geri plana atar. İlk bakışta bu sevgi gibi görünse de uzun vadede sorun çıkarır. Çünkü kendi değerini geri plana atan erkek, zamanla çekiciliğini kaybeder. Bazı kadınlar ise erkeğin çabasını küçümser. Zaten yapması gereken şey bu der. Oysa hiçbir emek kendiliğinden gelmez. Her çaba bir tercihtir. Küçümsenen emek zamanla geri çekilir. Erkek kendini değersiz hissettiğinde ilişkiye olan bağlılığı azalır. Yatırım dengesinin bozulmasının bir başka nedeni dış etkenlerdir. İş stresi, aile baskısı, maddi sorunlar. Tüm bunlar tarafların ilişkideki enerjisini etkiler. Bu noktada sabır ve anlayış devreye girer. Karşındakinin çabasını sadece bugünkü davranışıyla değil, genel tutumuyla değerlendirmek gerekir. İlişkide denge her zaman yüzde elli elli değildir. Bazen biri daha çok verir, diğer zamanlarda diğeri. Önemli olan uzun vadede terazinin eşit görünmesidir. Yani bir dönem erkeğin çabası daha fazlaysa, başka bir dönem kadının emeği öne çıkabilir. İnsan doğası gereği kendi verdiğini daha çok görür. Çünkü kendi emeğimizin farkındayız. Ama karşı tarafın çabasını gözden kaçırırız. İşte bu yüzden objektif bakmak zordur. Ben daha çok veriyorum diyen herkes aslında sadece kendi perspektifinden konuşuyordur. Bu noktada yapılacak en iyi şey empati kurmaktır. Kendine şu soruyu sormak, o benim için ne yapıyor ama ben göremiyorum. Empati, yatırım dengesini yeniden kurmanın anahtarıdır. Çünkü görmek, değer vermek ve takdir etmek, ilişkinin oksijenidir. İlişkilerde yatırım, sadece verilen de değil, verilenin hissettirdikleriyle ölçülür. Bazen küçük bir söz, büyük bir emeğin önüne geçebilir. Sana güveniyorum, yanımda olman bana huzur veriyor gibi cümleler, maddi ya da fiziksel yatırımlardan çok daha büyük bir anlam taşır. Sonuç olarak, yatırım dengesini korumanın sırrı, karşılıklı farkındalık ve şeffaflıktır. İki taraf da verdiğinin görüldüğünü hissetmeli. Bir ilişkiyi güçlü yapan şey, kimin daha çok verdiği değil, verilenlerin değerli hissettirmesidir. Çünkü değer hissedilen yerde aşk büyür. İlişkilerde yatırım dengesini kurmak aslında bir sanattır. Ne fazla vermek ne de az vermek. Önemli olan, kalpten gelen emeği doğal bir şekilde paylaşmaktır. Çünkü zorlanarak verilen hiçbir çaba uzun vadede sürdürülemez. Samimiyet, ilişkinin en güçlü temelidir. Eğer kendinizi sürekli ben daha çok veriyorum derken buluyorsanız, bu bir alarmdır. Ya karşı tarafın emeğini görmüyorsunuz ya da gerçekten denge bozulmuştur. Her iki durumda da yapılması gereken şey açıkça konuşmaktır. Susmak yerine dile getirmek, ilişkinin yönünü değiştirir. Çoğu zaman insanlar çabalarının görülmemesinden şikayet eder. Ama unuttukları şey şudur. Karşı taraf bazen gerçekten fark etmeyebilir. Bu kötü niyet değildir. İşte burada iletişim devreye girer. Görülmeyen emeği göstermek, ilişkideki dengesizliği çözebilir. İlişkide yatırım dengesi sadece romantik bağ için değil, saygı için de önemlidir. Saygı kaybolduğunda en büyük aşk bile uzun süre dayanamaz. O yüzden emek sadece hissettirmek için değil, karşılıklı saygıyı korumak için de verilmelidir. Unutma, bir ilişkiyi ayakta tutan şey tek tarafın fedakarlığı değil, iki tarafın birlikte taşıdığı çabadır. İlişkilerdeki en güzel anlar, iki kişinin de birbirine gönüllü olarak emek verdiği anlardır. Çünkü o zaman aşk sadece his değil, aynı zamanda ortak bir eser haline gelir. Erkekler için mesajım, çerçevenizi kaybetmeyin, kendinizi ihmal etmeyin. Kadınlar için mesajım, erkeğin çabasını görün ve küçümsemeyin. Çünkü ilişki ancak böyle dengede kalır. Yatırım tek taraflı olduğunda sevgi tükenir. Ama karşılıklı olduğunda her gün yeniden filizlenir. İlişkilerde yatırım dengesini kurmak, aslında hayatı da dengeye sokmaktır. Çünkü ilişkide öğrendiğimiz şeyler, işimize, ailemize, arkadaşlıklarımıza da yansır. Yani sadece aşkı değil, tüm yaşamı güzelleştirir. Emek verirken kendini de unutmayan insan, her yerde değerli olur. Günün sonunda şunu bilmeliyiz, İlişkiler bir yarış değildir. Kim daha çok veriyor diye hesap yapmak, sevgiyi ticarete dönüştürür. Asıl mesele, verilenlerin değerli hissettirmesidir. Çünkü aşkın matematiği yoktur. Tek denklemi, karşılıklı değer görmektir. Peki sen kendi ilişkinde hangi taraftasın? Daha çok veren mi, yoksa daha çok alan mı? Yorumlara yaz, birlikte konuşalım. Unutma, farkındalıkla kurulan denge, en büyük yatırımın ta kendisidir. İlişkilerde yatırım dengesini keşfettiğinde, aşkın gerçek gücünü bulursun. Bugün ilişkilerde yatırım dengesini konuştuk. Kim daha çok veriyor sorusunun aslında tek bir cevabı yok. Önemli olan, verilenlerin değerli hissettirmesi. İlişkilerde en büyük yatırım, sevgiyi karşılıklı hissettirebilmek. Çünkü değer görüldüğünde çaba da katlanarak büyür. Bu video Duyguların Şifresi kanalında hazırlandı. Burada ilişkilerin görünmeyen taraflarını, duyguların şifrelerini ve hayatın içindeki psikolojik dinamikleri konuşuyoruz. Eğer bu videoda kendinden bir şeyler bulduysan, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Duygularını tanıyan hayatını yönetir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.